Şimdi size çok net bir soru soruyorum. Evinizi temizlerken ne kullanıyorsunuz? Ağır kokulu kimyasallar mı? Çamaşır suyu mu? Parfümlü yüzey temizleyiciler mi? Peki hiç düşündünüz mü? Soluduğunuz o keskin kokuların akciğerinize, cildinize, çocuklarınıza, evcil hayvanlarınıza ne yaptığını? Bakın, ben hekim olarak şunu çok net görüyorum. Ev temizliği diye kullandığımız birçok kimyasal aslında görünmez bir yük. Alerji yapıyor, astımı tetikliyor, baş ağrısı yapıyor, cildi tahriş ediyor. Hatta uzun vadede hormon dengesini bile bozabiliyor. Sonra diyoruz ki, hocam bu çocuk neden sürekli hasta? Çünkü ev mikroptan değil, kimyasaldan dolu. Ve şimdi size belki de en şaşırtıcı cümleyi kuracağım. Temizlik için en etkili şeylerin başında sirke geliyor. Evet, ucuz, doğal, güvenli ve bilimsel olarak etkili. Ama her sirke aynı değil. Hangi sirkeyi nerede kullanacağınızı bilmezseniz ya etkisiz kalır, ya leke bırakır ya da boşa uğraşırsınız. Şimdi hepsini tane tane anlatacağım. Bakın, temizlikte en doğru sirke hangisi derseniz ben net konuşurum. Beyaz sirke. Çünkü kokusu daha hafif. Renk bırakmaz, leke yapmaz, şekerli tortu içermez, yüzeyde iz bırakmaz. Yani temizlik için en güvenlisi. Mutfakta, camda, banyoda, yerde, her yerde kullanılabilir. Ben beyaz sirkeye doğal dezenfektan diyorum. Neden? Çünkü asidik yapısı var. Birçok zararlı mikrobu yaşatmaz, kireci çözer, yağı söker, kötü kokuyu bastırır, hem temizler hem arındırır. Şimdi düşünün, bir sprey şişesine yarı su, yarı beyaz sirke koydunuz. Cam siliyorsunuz. Ne oldu? İz yok. Buhar yok, kimyasal koku yok. Çocuk yanında oynasa bile risk yok. İşte akıllı temizlik bu. Peki elma sirkesi? Halk en çok onu biliyor. Ama temizlikte ben çok önermem. Neden? Renkli. Tortu bırakabilir. Koku daha ağır. Yüzeyde leke yapabilir. Ama çöpe atın demiyorum. Nerede kullanılır? Kötü koku olan yerlerde. Mesela buzdolabı, çöp kovası, lavabo gideri, ayakkabı dolabı. Yani dezenfeksiyon artı koku giderme amaçlı. Ama camda kullanırsanız iz kalabilir. Üzüm sirkesi daha koyu. Şekerli yapı var. Temizlikte pek mantıklı değil. Yapışkan kalıntı bırakabilir. Ben şahsen önermem. Daha çok gıda amaçlı. Şimdi gelelim en çok sorulan konuya. Hocam sirke gerçekten mikrop öldürüyor mu? Bakın, çamaşır suyu gibi her şeyi yok etmez. Ama günlük ev temizliği için gayet yeterli. Özellikle banyo, tuvalet, lavabo, mutfak tezgahı, yerler, camlar için fazlasıyla yeterli. Ve en önemlisi solunum yollarını tahriş etmez. Burası çok kritik. Ben astım hastalarında özellikle kimyasalları yasaklıyorum. Sirke kullanın diyorum. Çünkü nefes almak temizlikten daha önemli.
Şimdi size pratik tarif veriyorum. Not alın. Cam temizliği, yarı su artı yarı beyaz sirke artı mikrofiber, bez banyo kireci, direkt beyaz sirke dök, ok işareti, on dakika bekle ok işareti sil mutfak yağı, sirke artı biraz karbonat ok işareti köpürür, ok işareti yağı söker, yer silme, bir kova suya, bir çay bardağı sirke, koku, giderme, bir kapta sirke koy, ortamda beklet ok işareti, kokuyu emer bakın. Ne pahalı ürün var, ne zehirli madde var, her şey basit, her şey doğal. Şimdi net konuşuyorum. Temizlikte amaç ne? Parfüm kokusu değil, gerçek temizlik. O mis gibi kimyasal kokusu var ya, o aslında temizlik değil, sadece koku. Sirke kokar ama temizler. Kimyasal güzel kokar ama yük bırakır. Seçim sizin. Ben hekim olarak şunu söylüyorum. Ev ne kadar az kimyasal o kadar sağlıklı. Çocuk için, yaşlı için, astım hastası için, evcil hayvan için. Sirke bu yüzden mutfağın en ucuz, en güvenli temizleyicisi. Ama doğru olan temizlikte beyaz sirke, elma sirke, ok işareti koku için, üzüm, sirke, ok işareti gıda için. Bunu unutmayın. Sağlık sadece yediklerinizle değil, evinizde soluduğunuz havayla da başlar. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.